Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün e, Blogger'a reklam eklemeyi anlatacağım. Evet arkadaşlar, blog aç, yeni açtıysanız AdSense almanız çok zor. Onun için başka sitelere başvurmanızda fayda var. Popcast, e, Link T L, B C V C. Bakın söyleyeyim. Link T L, T L. <coughs> Buradan alabilirsiniz reklam. B C V C'den reklam alabilirsiniz. Popcast'tan ve PopADS'den reklam alabilirsiniz. Ama ben bugün başka bir şirketten e, reklam alacağım arkadaşlar. Şimdi buraya tıkladık. Buradan blog, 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 Blogger'ı buluyoruz. Evet, Blogger'ı bulduk. Evet arkadaşlar. Buradan e, yerleşime giriyoruz. Ve sitemizi hazır ediyoruz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, benim reklam alacağım site e, AdNow. Ödeme yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Çünkü ödeme işine gelemedim. Neyse arkadaşlar, buradan size gelmişken istatistiklerimi de göstereyim arkadaşlar. İstatistiklerim yerlerde sürünüyor. Evet arkadaşlar. Böyle arkadaşlar istatistiklerim. Evet. Şimdi Türkiye, Hollanda, Belçika, Amerika Birleşik Devletleri. İşte, işte burada benim. Neyse arkadaşlar, biz bugün reklam yerleştirmeyi anlatacağız. Şimdi yerleşim diyoruz ve burası hazır. Tamam mı? Evet arkadaşlar, buradan e, AdNow yazıyoruz buraya. AdNow. Enter'lıyoruz. <coughs> Şimdi arkadaşlar, sizin ilk önce bu siteye kayıt olmanız lazım arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan ben Chrome kullandığım için Türkçe çeviriyor arkadaşlar. Bu sitede normalde İngilizce. Kaydol diyorsunuz. <coughs> Ve böyle çıkıyor arkadaşlar. Reklam veren kayıt e, yani reklam veren için kayıt olmak istiyorsanız burayı, yayıncı için kayıt olmak için buraya tıklayın arkadaşlar. Tıkladık. Şimdi arkadaşlar buraları dolduruyorsunuz. Adınız, e-mailiniz, dil, şifre ve şifrenin aynısı buraya. Skype adresini de buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Buralara tıklıyoruz. Ben robot değilim diyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra sizin kayıt olmuş olduğunuz e-postaya bir, bir şifre geliyor arkadaşlar. Oradan aktivasyon sürecini yapabilirsiniz. Şimdi buradan oturum aç.
Evet. Buraya e-posta adresimizi, şifremizi de buraya yazdık. Ve giriş yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Siz ilk önce buraya sitenizi eklemeniz lazım arkadaşlar. Bakın. Bakın benim sitem burada. Siz buraya nasıl site ekleyeceksiniz? Site ekle. <clears throat> Buraya dolduruyorsunuz arkadaşlar. Buraya da ekle diyorsunuz. Kurallara. Evet. Tamam diyorsunuz ve siteniz ekleniyor arkadaşlar. E, site e, yani AdNow sitesi sizin sitenizi üç gün içinde kabul eder arkadaşlar. iki üç gün sürüyor arkadaşlar. Evet, şimdi kayıt oldunuz. Sitenizi eklediniz. Belli bir sürede geçti arkadaşlar. Pardon. <clears throat> Siteden attı arkadaşlar. Bazen böyle oluyor işte. Oturum aç. <clears throat> Belli bir süre geçtikten sonra ve sitenizi kaydettikten sonra arkadaşlar reklam eklemeniz lazım. Siteler. Evet. Arkadaşlar. Buradan şu kalemi kalemi görüyor musunuz? İşaretliyorsunuz. Tabii ben arkadaşlar eklediğim için e, gözükmüyor. Oradaki e, şeyleri giriyorsunuz. Oradaki talimatları yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve kodunuzu alıyorsunuz. İsterseniz sizinle birlikte e, şöyle yapalım arkadaşlar. Burada Jigit ekle diyor. <clears throat> Buradan Jigit ekle diyor. Bir dakika deyin. Arkadaşlar Jigit türü buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Jigit, Jigit ayarları buradan kaydediyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir isim verin. T verelim. Her şeyi yaptıktan sonra arkadaşlar kaydetmek diyor. Evet, şu anda kaydettik. Ve kodu alalım arkadaşlar. Evet, buradaki kodları alabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar e, buradan kodunuzu ayarladınız ve kodunuzu buradan alabilirsiniz. Kopyala yapıştır yapın arkadaşlar. Hepsini alın yani. Şimdi siteler, kalem, şuradaki kalemi işaretlediniz. Arkadaşlar bakın T'yi de ekledik. Kodu alabilirsiniz isterseniz. Ama ben şunu alıyorum arkadaşlar. Tıkladık. Evet arkadaşlar. Size iki tane kod veriyor arkadaşlar. Bu kodları sitenize yerleştirin. Bakın. Bu, bu kodu aldık. Tamam. Kodu aldık. Kes dedik. Buradan Jigit ekle.
E, JavaScript yapıştır. Evet arkadaşlar. Buraya AdNow yazıyorsunuz. AdNow. Evet arkadaşlar. Ekledik. Düzenlemeyi kaydet. <clears throat> Ve blog görüntüle diyoruz. Bakın. Evet arkadaşlar. Bakın. Şu anda ee, reklam çıkmıyor. Bakın. Ba- başka bir reklam çıktı. Kusura bakmayın. Bakın. Reklam çıkmıyor arkadaşlar. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şurada şunu alıyorsunuz arkadaşlar. Kes. Evet. Burada bakın şu. Ekledik arkadaşlar. Burada eklemiştik. Şöyle Enter'a bas, Enter'a bas, Enter'a bas, Enter'a bas. Yapıştır. Ve kaydet. <clears throat> Evet arkadaşlar. Buradan yine kaydet. Şimdi hazır mısınız? Şimdi bakın. Evet. Tıkladık. Bakın reklamlar çıktı arkadaşlar. Tabii e, sitenizde bir sürü reklam eklemeyin arkadaşlar. <clears throat> Devam et. Evet arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar. iki tane kod ekledik. Ve reklamlar çıkmaya başladı. Bunu nasıl yerini değiştirebilirsiniz? AdNow. Bunu alıp ee, istediğiniz yere koyabilirsiniz. Şimdi şurada kalsın. Bir dakika. Yani şunu tutup istediğiniz yere atabilirsiniz. Başlığın üstüne de altına da koyabilirsiniz. Ama burada kalsın arkadaşlar. Kaydet. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kodumuzu koyduk. Şimdi burada kazancım var. Bakiye. Bakalım. Buradan bir reklama tıklayalım. <clears throat> Arkadaşlar reklamı merak ettim. Nasıl bir şeymiş? Tıkladık arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Burada bu AdNow bize tıklama başı para veriyor arkadaşlar. E, para biraz genç, yani tıkladığınız reklam biraz e, parası oraya yansıması geç. Yani bir iki gün sonra, sonra yansıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün AdNow'dan e, nasıl reklam alınır onu gösterdim. İki tane kodu alıp yapıştırıyorsunuz. İlk önce siteye e- ekliyorsunuz. Belli bir gün bekliyorsunuz ve siteniz onay alıyor. Siteniz onay aldıktan sonra e, kod kodu ayarlıyorsunuz. Az önce gösterdiğim widget ekleden kodunuzu ayarlayıp kodu alıp yapıştırıyorsunuz. Bu kadar basit. Anlamadığınız sorular biliyorum, çok saçma anlattım. Ee, anlamadınız değil mi? Şimdi AdNow'a geri dönelim. Kayıt oldunuz. Ee, işte kayıt oldunuz. E, onay sürecini geçtiniz. İşte kayıt oldunuz. E-postanıza link geldi. Onu tıkladınız ve aktif ettiniz. Şuradan gıcıt, gıcıt ekleden reklam ayarlarını yapıyorsunuz. <clears throat> Evet. Buradaki ayarları yaptıktan sonra bakın buraya bir isim yazın ha şuraya. Şuraya mesela atıyorum Y. Bütün ayarları yaptıktan sonra kaydet. Evet, kaydettikten sonra siteler. Yok yok. Ee, kaydettikten sonra evet kaydettik değil mi? Şu kalem gibi işaretliyorsunuz ve buradan istediğiniz ayarladığınız kodu alıyorsunuz. Jiglet ekle deki ayarları yapıyorsunuz ve bir tane isim veriyorsunuz ve istediğiniz kodu buradan alıp sitenize yapıştırıyorsunuz. Şöyle göstereyim size. İki kodu da alıp yapıştırıyorsunuz ve reklamlar çıkmaya başlıyor. Tıklama başı kazanç sağlıyor arkadaşlar. Bugün de e, Blogger'a nasıl reklam e, eklenir gösterdim arkadaşlar. Şimdi on bir dakika olmuş arkadaşlar. Bugünlük de videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, reklama tıkladım. Şimdi size reklam alabileceğiniz yerleri söyleyeyim. Pardon. Link T L arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Link T L'den e, reklam alabilirsiniz. B C V C var. Pop A D S var. Pop C A S var. Ve e, bir sürü e, reklam veren şirketler var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, biliyorum. Bir de şu blogger gösterelim. Bakın bu da benim yeni açtığım bir blogger. Bakın. Burada yazdım. Ya, ya, yazı yazıyorum arkadaşlar. Burada da aldığım reklamlar arkadaşlar.
Evet, burada şey var arkadaşlar. Satış ortaklığı var. E, Admitad. Evet. Admitad. E, Yıllıks diye bir site var. Link T L'den de almıştım arkadaşlar. B C V C'den de almıştım reklam. E, Adnow'dan daha yeni aldık. Ekledik. E, satış ortaklığı ve başka da reklam yok. Şuradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Şuradan yeni bir sayfa açalım. Blogger diyelim. Şuradan. Evet, tıkladık. Biraz internetim yavaş. Left yani yavaş. Şuradan yerleşim. <clears throat> Evet. Bakın. Aldığım reklamlar. AdNow. B C V C'den reklam almıştım. Link T L'den reklam almıştım. Yıllıks'tan reklam almıştım. Admitat'tan satış ortaklığı var. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar. Maalesef başka da reklam almışım. Arkadaşlar siz de blogunuza reklam alarak para kazanabilirsiniz. Ya ya reklam alın, ya satış ortaklığına girin, e, ya da bağış siz, siz e, blogunuza satış, yani şöyle diyeyim ben size, nasıl diyeyim ki ben size, e, bağış linki koyabilirsiniz arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, bir tane sayfa açarsınız özel bağış bağış sayfası diye, altına link T L ya da kısaltılmış linkler koyabilirsiniz. Banka hesap numaranızı yazabilirsiniz. Papara numaranızı yazabilirsiniz. Yazabilirsiniz. Arkadaşlar sadece blogdan reklam al alarak değil, daha türlü e, çeşitli e, yani sitenizde link T L kısaltması da koyabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size. Evet, bakalım burada var mı? Evet. Burada yok maalesef. Evet arkadaşlar, burada da yazım var. Burayı da okuyarak bilgilendirmiş. Bakın. Buraya link kısaltma koydum arkadaşlar. Buraya tıklayan arkadaş reklam görüyor. Ben de o reklamdan para kazanabiliyorum arkadaşlar. Size kısaca şöyle özetleyeyim. Reklam alarak para kazanabilirsiniz. Yazı alarak para kazanabilirsiniz. Bir ürünün reklamını yapıp oradan para kazanabilirsiniz. Ee, başka ne var? Bağış linki koyabilirsiniz. Bloggerınızda bağış toplayabilirsiniz. Ee, ve bir sürü Biraz da siz e, düşünerek bir çare bulabilirsiniz arkadaşlar. Mesela tanıtım, mesela adam bir blog açmıştır. Tanıtım yapması için size link, yani şöyle diyeyim, özel bir bölüm açın, sayfa açın. Arkadaşlar yeni açanlar, bloglarını yeni açanlar için bura e, tanıtma bölümüdür diye her blogdan, yani link başına bir T L alsanız, yani oraya link bırakmanın karşılığı bir T L olsa on kişi bıraksa on T L olur arkadaşlar. Öyle de bir şey alabilirsiniz. Yani şöyle diyorum size. Bir sayfa açın ve açıklama edin ki arkadaşlar reklam yapabilirsiniz burada bloggerınız, bloggerınızın reklamını, ama her reklam bir T L dediğim ve oraya bırakılan linklerden para kazanın arkadaşlar. Yani adam orada reklamını yapacak ve siz de o, o reklam karşılığı bir T L para alacaksınız. Nasıl yaparsınız, nasıl edersiniz bilemem. Blogdan e, para kazanma çeşitleri çok var arkadaşlar. Tabi blog, e, blog sitenizde çok fazla reklam ekleyerek siteyi e, sitenizi yavaşlatmayın. Sitenizdeki ziyaretçileri kovmayın. Ziyaretçiler de önemlidir. Belli bir süre geçtikten sonra arkadaşlar <clears throat> blog sitenizde AdSense yeri aktif olacaktır. Bakın şurada. Evet, şuradan. E, AdSense, AdSense yeri, yeri aktif olacaktır ve AdSense'nizde de reklam, yani AdSense'de reklam alarak, ararak para da kazanabilirsiniz. Arkadaşlar ne kadar zorlandım ben ya. Buradan kazançlarım var. Bakalım. Buradan da AdSense'den bağlayarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar blog nasıl açılır diye video çektim. Blogger'a reklam alma nasıl e, eklenir onu anlattım. Tabii bir sürü para kazanma sitesi de var. Yani siz içerik yazmak yerine satış ortaklığı da yapabilirsiniz sitenizde. Yani içeriğiniz baştan sona satış ortaklığıyla ile ilgili olabilir. Yani sanal bir mağaza. Onu da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomu bitiriyorum. Bu blogla ilgili son videom. Çünkü artık ee, istatistiklerimi yükseltmek için, yani istatistiklerimi yükseltmek için ee, yazı yazmam lazım. Yazı yazacağım. Resim ekleyeceğim. Gerekirse hmm, videoda yükleyeceğim arkadaşlar blog sisteme. Bunların detaylıca anlattım arkadaşlar. Şimdi sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Biraz ee, Saçma anlattım. Kusura bakmayın. Ama anlattım. AdNow sitesini ee, benden başka gösteren kimse yoktur. İnanın yoktur. Anlamadığınız şeyler varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Neyse, videoyu fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma da abone olmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Burada benim istatistiklerim.